Doğru mu?
Ne diyorsun be?
Recep Bey, doğru mu?
Kimsin kimsin?
Ben China'dan geldi. Biz bugün China'dan biz Lüleburgaz'da biz bir arkadaş verdi senin numara.
Oğlum Türkçe bilen biri yok mu ona ver?
Yok, ben bir tek biz China'dan geldik bugün. Biz Lüleburgaz sığındık. Mahalleden bir arkadaş verdi senin numara.
Ya bak şimdi. Kapılar açık. Devam et Lüleburgaz'dan Edirne tarafına doğru. Dışarı çıkmaya mı istiyorsun? Nereye gideceksin?
Yok, biz bir problem. Bizde bir problem. Biz kaçak Türkiye gerçek değil.
Tamam kaçak işte devam et. Burada kalmayın devam et. Açık kapılar Yunanistan oradan İtalya, Almanya nereye istiyorsan.
Recep abi, ben bir şey söyleyebilir sana.
Ya ne abisi? Abim değilim ben senin. Amına kodum şimdi. Ne yapacaksın beni?
Biz burada kalmak gerek. Biz Burgaz'da kalmak gerek.
Siz Burgaz'da mısınız şimdi?
Biz Burgaz'da abi, bizim burada kalmak gerek. Bizi polis yoksa yakalayacak.
Oğlum gidin kalın otelde, ben ne yapayım size?
Biz eğer otele gidersek polis bizim pasaport görür, biz alır biz.
Tamam ben size ayarlayacağım otel.
Recep abi, biz problem çünkü biz hasta korona.
Korona mı?
Evet abi, biz korona hasta bize.
Kapat ananı sikeyim seni, kapat kapat. Kapat telefondan da bulaştın. Amına kodum. Kapat telefonu.
Recep abi, biz korona bak çok problem abi. Biz dört arkadaş.
Oğlum niye geldiniz Türkiye'ye? Yok dediler ya Türkiye'de bu gelmeyecekler. Ne işiniz var Türkiye'de ya?
Recep abi zaten problem bu. Problem bu zaten. Biz kaçak geldik buraya Türkiye'ye.
Ya ne çıkaramana geldiniz? Nerede bulaştırdınız korona morona Allah aşkına Yunanistan her yer bulaştı.
Abi biz şu an Lüleburgaz, dört arkadaş. Bize
Oğlum başka yer mi yok? Amına kodum Burgaz'a kadar bu Türkiye'de ne işiniz var Burgaz'da ya? Allah belasını versin. Ne işiniz var Burgaz'da ya?
Recep abi şimdi problem şu bak beni dinle, biz üç kız.
Ya Rahim.
Biz üç kız bir de benim arkadaş.
Kaç kız?
Üç kız var bir de ben. Dört.
Tamam uzaklaş sen uzaklaş, kızları rahat bırak.
Abi kızlar da Çin, China.
Kızlarda var mı bir şey?
Bilmiyor biz abi, sadece ben korona.
Tamam sen git kamını git başka yere, kızlar gelsin kalsın bende.
Abi ben ne olacağım Recep abi?
Alo. Ya sana bulacağız bir tane samanlık mamanlık amına kodum çadır kuracağız yapacağız uyuyacağız sabah hava güzel zaten. Kızları gönder bana. <laughs> Kızlar bak kız başına oğlum. Kız başına kalmasınlar dışarıda Allah aşkına bak burası Burgaz. Öyle pek yine Çin'e benzemez burası. Sikerler bu kızları burada ben sana söyleyeyim. Valla korona morona dinlemez bizimkiler. Ekmeksiz götürürler bak haberin olsun. Ciddi söylüyorum bak.
Şimdi Recep abi biz gelmek istiyoruz. Biz bir arkadaş verdi senin numara. Biz senin yanına gelelim. Ben kızları senin yanına bırakayım o zaman.
Bak bana uzaktan 100 metre ileriden bağır. Tamam mı? Recep. Böyle bağır bana. Ercep. Uzaktan sal kızları yuvarla aşağı doğru. Ben alayım arabaya kızları sen devam et.
Tamam o zaman şöyle bir şey yapalım abi. Sen neredesin şu an?
Ya Burgaz'dayım Burgaz'da.
Tamam bizim çantada yemekler var. Bu yemekler senin olsun. Tamam abi.
Ya bu amına kodum bu koronavirüsünden siz lan nereden çıktı bu koronavirüs bütün dünyanın arasında çıktınız ya?
Abi
Ne yapıyorsunuz? Yarasa marasa amına kodum köpek çıkıyoruz geliyor orada. Yarasa çorbaları bilmem neleri. Allah aşkına oğlum yok mu başka yiyecek bir şey siz? Neler buldunuz atıyorsunuz altınıza götünüze ya? Yarasaya kadar çorbam yok amına kodum hiçbir işkembe bir şey. Ne bileyim yani mercimek ezogelin Allah aşkına yarasadan çorba mı olur amına kodum yok. Kertenkele çorbası ananızı sikeyim ben sizin affedersin ya. Tövbe estağfurullah bak sinirlendim şimdi. Anasını siktiniz bütün dünyanın kaç kişi öldü sizin yüzünüzden ya.
Recep abi ben getirdim sana yarasa.
Yarasayı sok götüne amcık ne yapayım ben yarasayı Allah aşkına. Kızları getirdik. <laughs> Tövbe estağfurullah bağırtıyorsun beni ya. Millet de bakıyor ne kızı diye. Yok bir şey bizlik devam bir tane kız var. Bana kadar hadi. Amcaya bak. Amına kodum şoparları siz çingenelere bak nasıl bakıyor kızlar deyince. Yürü yok bir şey be amına kodum çingene. Sigaski.
Alo.
Kızları getir dedim beni yanlış anladılar bak.
Recep bu adamlar seni arıyor Recep.
Beni...
Bu korona.
Sen kimsin?
Ben mahalle sen kim hangi Recep'sin sen?
Atatürk Mahallesi'ndeyim ben.
E tamam Recep sen misin ya? Beni hatırladın mı?
Yok.
Ya sesimden de mi tanımadın?
Yok kimsin sen?
Bir tahmin et.
Ne?
Bir tahmin et.
Ya benim böyle arkadaşım yok böyle konuşan ya.
Bir tahmin et, tahmin.
Ya bu ev için aramıştı biz olmuşsun.
Ne bi ya beni tanımadın mı ya?
Tanıyamadım valla.
Ya askerliği beraber yaptık.
Neyi beraber yaptık?
Askerliği beraber yaptık.
Ya oğlum ne askerlik kaç sene olmuş askerlik yapılan Allah aşkına ne askerliği ya?
Bir tahmin et, askerdeki arkadaşlarını gözünün önüne getir.
Ya çok oldu oğlum hatırlamıyorum bir sik. Ben askerlik arkadaşımı nereden hatırlayayım şimdi? Kaç sene oldu diyorum sana ya.
Ben hatırlamadım mı?
Hatırlamadım çocuğu ver ya. Çalacaklar bak yazık günah.
Çocuklar benim yanımda zaten, senin numaranı da ben verdim.
Niye el aleme veriyorsun numaramı amcık?
Hasta adamı. Al bak o zaman adamlara. Beni niye karıştırıyorsun?
Recep. Bu çocuk sana virüs bulaştırmış olabilir.
Öyle.
Haberin olsun.
Ya nasıl? Daha dur be abicim, daha yeni gelmiş adam nasıl bana bulaştı? Amına kodum Burgaz'ı. Bana kadar adam yok ya.
Zaten bugün senin yanındaymış bu. Sen bu kapşonla maske taktığı için senin haberin yok. O yüzden ben seni arattırdım. Kamerada kayıtlarım var Recep.
Şimdi bir saniye, benim boğazımın ağrısı bundan mı?
Sen boğazlar ağrı başladı mı Recep?
Benim bugün bütün gün boğazım ağrıdı. Bak akşama çekereyim şimdi boğazım.
Recep gel. Recep bekle, polisi arıyorum. Seni karantinaya almaları lazım. Senin işin zor.
Ben ne yaptım amına kodum? Beni niye alıyor karantinaya? Allah aşkına bunları attı ya.
Recep.
Bütün Burgaz'a bulaştırmışlar.
Recep, Burgaz'daki o söylenti demek ki sendin. Burgaz'da görüldü diye internette haberler dolaşıyor. Bekle, sen polisi arıyorum. Bekle, ayrılma hiç.
Ay şey bu internet ne kadar yalandırık bir şey amına kodum. Ben ne yaptım ya?
Bekle, bir 155'i arıyorum, bekle.
Maske taksak olmuyor mu maske? Kendimizi ele vereceğiz o zaman da amına kodum, hasta bu adam diyecekler. Sen kimsin ya? Alo.
155 ihbar attı, buyurun.
Polis bey.
Buyurun.
Bu amına kodum 3 tane Çinli geldi bu Lüleburgaz dün akşam.
Recep Bey'le mi görüşüyorum?
Bunlar hasta.
Recep Bey'le mi görüşüyorum?
Yok ben isim vermek istemiyorum. 3 tane Çinli var hasta.
Recep Bey bir dakika, bugünkü korona teşhisi konan
Ya ben Recep değilim ya.
Recep, tamam bulduk arkadaşlar. Hemen geçin.
Ya ben değilim amirim. Hey! Ben değilim. Abi.
Tamam.
Alo.
Atatürk Mahallesi'nde gözüküyor. Evet. Atatürk Mahallesi'nde.
Hayır be abicim, yok Atatürk Mahallesi.
Hadi şu like invite'ı çözün.
Alo.
Kapatmanızın hiçbir anlamı yok. Şu anda size zaten sistem üzerinden yer bildiriminden yaptık. Şu anda 5 dakika içerisinde bütün ekiplerimiz yanınızda olacaktır zaten.
Ya ooo, Türk polisi çalışıyor. Ne çabuk buldunuz amına kodumu ya. Hayret bir şey, daha alo dedik buldunuz amına kodumu ya. Hırsız olsak bulmazsınız ya. Ne çabuk ya.
Alo. Alo. Siktirdim belanı Recep.
Sen kimsin ya?
Hakan.
Ya öyle ya sikerim de amına kodumu ben de. Arama ne güzel rahattım 2 haftadır ya. Oğlum beni arama ya.
Bana bak bana. Alo.
Alo.
Duyuyor musun beni?
He.
İyi dinle şimdi.
Oğlum rahat bırak kediyi. Bak ya Hakan bak bunun şakası yok bak. Amına kodum akıllanmıyorsun, içeri girdi çıktı. Bırak şu kedileri be, amına sikeyim seni ya. Ya bak bu kedileri attırıyor bir nasıl yapma şunu ya. Ya. Hakan. Oğlum yazık günah bak, ciddi konuşuyorum sen.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Yapma Hakan.
Bir daha numaranı değiştireceğim mi?
Ya Hakan değiştirmeyeceğim ama kedileri rahat bırak oğlum.
Tamam, bir daha numaranı değiştirdiğini görmeyeyim. Seni 1-2 ay aramayacağım. Alo.
Tamam söz.
Numaranı değiştirme, seni 1-2 ay aramayacağım.
Tamam söz değiştirmeyeceğim ama kedileri bırak. Hakan bak.
Tamam.
Daha yeni aldık.
1-2 ay aramayacağım söz.
Söz mü be?
Vallahi söz lan. Kur'an çarpsın.
Bak ben de diyorum ki söz mü? Sanki verdiğim bir söz tuttun da amına kodum sana soruyorum söz mü diye amına sikeyim beynimi. Aptal.
Bana bak, 1,5 ay aramayacağım seni söz.
Tamam Allah razı olsun, kapat sana tövbe estağfurullah. Küfürsüzüm bundan sonra.
<laughs> Hadi sik ananı git.
Ya küfür etmeyeceksin ama.
Sikerim vallahi belanı.
Ya Hakan yapma oğlum yapma. Bak ben bir söz veriyorum sen de tut sözünü.
Tamam. Ben bir daha sana küfür etmeyeceğimin sözünü vereyim. Bir şey söyleyebilir miyim?
Delikanlı gibi. Ya bu korona morona yalan mıydı bu?
Yalan yalan. Ben sana bir daha küfür etmeyeceğimin sözünü vereyim. Sana bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Ananı sikeyim senin.
Ya amcık ağzı. Ananı sikeyim ben senin. Ne kadar amcık bir adamsın ya. Ya <laughs> Allah. Oğlum hastayım bak, öksürtüyorsun beni burada ha.
Öpeyim seni. 1,5 ay sonra görüşürüz.